Ben bugün neredeyim? Hadi bakalım tahminleri alalım. Ekmeğimizin derdindeyiz. Başka hiçbir şeyin derdinde değiliz. Ekmeğin derdinde olanların da yanındayız. Yanarsam karışmam bak. Yanar mıyım? Bir dakika. Gerçekten mi? Bir saniye. Bundan sonra Mehmet abim yandı. Oo, drone'u birazdan yapalım.
El çalıyoruz. Eyvallah.
Herkese selamlar.
Selamlar. İyi günler.
Suyu sert, insanı mert Bozkır diyarındayız. Suyundan da içtik.
Çivi kullanılmayan, kaynak kullanılmayan örme demirlerle yapılmış bir köprümüzdü bu.
Hanımın sözü önemli. Lütfen beyler eşlerinizden izin almadan sokağa çıkmayın. Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Fırtına.
Avrupa'da bulamadığım şeylerin hepsi burada. Eşimiz dostumuz burada.
Ana, pekmez üzüm bulamayız bu mevsimde. Üzüm bitti. Olsun insanız ya, arada bir böyle bir sinirlerimiz bozulabiliyor. Amcalarım, dedelerim. <laughs> Bir ırbık suyum var. Abo bu Bozkır'ın suyunu içtik ya. Bende bir enerji patlaması. Bir şey söyleyeyim mi? Bozkır'da bir şey öğrendim. Şimdi ben Mehmet abi buraya girsem derim ki acaba ne iş yapılıyor, nerede yapılıyor diye.
Bunun o kadar güzel ki var, bunu yiyen bir daha ayrılamaz.
Semerci Musa dayının tezgahına Bozkır'a geldiğinizde muhakkak uğrayın.
Sibel Elmas'ın sunumuyla Hayat Var Aktüel, Pazar 21:40'ta Kontv'de.